Herkese yeni bir günden selamlar. Zeytinde ikinci günümüze başladık. Büyük ağaçlarımız kaldı. Dün küçük ağaçları, şunları, aşıları yaptık. Bunlar bitti. Zaten annem de dört gündür geliyordu, o yapıyordu. Şimdi şöyle yukarıya doğru olan büyük ağaçları yapacağız. on beş on altı tane falan yani, çok değil öyle. Ee, onlar için makine geldi. Şurada Mehmet amcam sesi geliyordur, makineyle yapıyor. Çünkü bunlara bizlerin <laughs> boyumuz yetmiyor. Biz de altlarına çullarını sereceğiz, toplayacağız. Bakalım gün içinde ne kadar yaparız artık hiçbir fikrimiz yok. İnşallah bitiririz.
Saatlerimiz bire on geçiyor oldu. Biraz dinlendik. Biraz bir şeyler yedik böyle. <laughs> Annem salata falan hazırlamıştı. Daha doğrusu fasulye piyazı, helva, ekmek, peynir, işte onları yedik. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu çuvalın sonuna kadarki olan yerdeki ağaçlar, diğer taraflar bitti. Bir tek burası kaldı işte. Ee, onu da akşama kadar bitirebilirsek bitireceğiz. Saatlerimizi dörde yirmi var yaptık. Hava da böyle bir kapandı bir kapandı. Ilık ama Allah'tan. İşte hafif bir esinti var. Tam gaz biz e, yapmaya devam ediyoruz. Artık yorulduk. Herkes yoruldu. Herkes <laughs> oturmuş kendinden geçmiş. <laughs>
Herkes çay kahve bekliyor.
Vallahi çay kahve de yok ya. Hiç içecek bir şeyimiz de yok. Şu ağacımız kaldı. O ağacı halledecek Mehmet abi.
Ya Allah ya Bismillah.
Ha, bir ağaç kaldı teyze. Şöyle. Eniştem de orada ağaçların diplerine bir şeyler yapıyor herhalde. Neyse ben de bu dökülenleri toplamaya geldim buraya. Çünkü şurada bir yamaç var. Yamaçtan aşağıya dökülüyor hep zeytinler. Onları hallediyorum. Ay bugün biraz geç kaldık, artık evimize geldik. Hemen böyle çocuklar çok acıkmışlar, onlar evdelerdi. Bir şeyler hazırlayacağız, yiyeceğiz. Yemek de yoktu. Bakalım şimdi. Annemin de çiçeklerine bakın bakın. Şu mor çiçeğin rengi çok güzelmiş. Şöyle zoomlayayım size.
Vallahi çok güzeller. Şimdi diğer tarafı göstereyim. O taraf daha güzel. Bunlar böyle, hele şu kasım patları. Harikalar. Eve giderken toplarım. Ay üşüdüm. Havada karar havası gibi oldu, böyle bir üşüme geldi. Şimdi hemen gireyim. Bir şeyler atıştıralım. Karnımızı doyuralım, bir çay demleyelim. Yemeğimizi yedik ve artık bir üzerine yorgunluk kahvesini hak ettik. Ortalığı da toparladık. Gerçi pek toparladık sayılmaz da olsun. Bulaşıklarımızı falan kaldırdık. Bulaşık makinesi çalışıyor şu anda. Ben de bir kısmını elimde yıkadım. Bir de güzel kahve içelim. Herkesin de bir sipariş derdi başladı. Anam bunun şeyi de düğmesi de aşağıdaymış.
Çikolata.
Ay döktüm sizi dinlerken. Neyse kahveleri köpüklü yaptım ama. Bakın çayımız anca oldu. Saatlerimize sekizi çeyrek geçiyor oldu.
Suyu bandıracak mı çayına?
Ne anne?
Çocuklara çay içeceğiniz mi diye sordum da.
Ha, içer onlar, içer, içmiyorlar mı?
Koyarız dediler. İçsinler ya, ne yapayım?
İyi bakalım. Teyzem de geldi. O da çaya yetişti bize eşlik etmek için. Şimdi bir dizi bulduk, artık oturacağız, onu seyredeceğiz. E, videomu da sonlandıracağım artık. Müsaadenizle bugünlük benden bu kadar. Videoma ben... Ay elim yandı. Ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.